Fix Yayınları A Y T Kimya Deneme Sınavı Kitabı Deneme yedinin çözümü. Soru bir. X, Y, Z, T, Q nötr atomlarının periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada arkadaşlar taneciklerin elektron sayısının aynı olduğu bilgisi var. Bir de Z'nin atom numarası on olarak verilmiş. Z'nin atom numarası on ise iki sekiz şeklinde yörüngelere yerleştiğine göre diğer taneciklerinde elektron dizilişleri iki sekiz şeklindedir. Buna göre arkadaşlar elektron alıp vermezden önce nötr hallerindeki elektron sayılarına bakalım. Eksi üç dediğine göre üç tane elektron almıştır. Almazdan önce iki beş halindedir. Eksi bir dediğine göre bir tane elektron almıştır. iki yedi halindedir. E, artı bir dediğine göre bir tane elektron vermiştir. iki sekiz bir halindedir. Artı üç dediğine göre üç tane elektron vermiştir. iki sekiz üç halindedir. Bunların son yörünge elektron sayılarına bakarak gruplarına bakalım arkadaşlar. Son yörüngede beş elektron olduğu için beş A grubunda, yedi elektron olduğu için yedi A grubunda, bir elektron olduğundan bir A, üç elektron olduğundan da üç A grubundadır. Buna göre arkadaşlar X'in beş A, Y'nin yedi A, Z'nin sekiz A, T'nin bir A, Q'nun de üç A grubunda olduğu seçenek B'de olduğundan vereceğimiz cevap da B'dir. Soru iki. Grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Grafiğe dikkat edecek olursak arkadaşlar atom numarasına bağlı iyonlaşma enerjisinin değişim grafiği. bir. Y elementi iki A grubunda ise Z elementi üç A grubundadır. X'ten Y'ye giderken iyonlaşma enerjisi artıyor. Y'den Z'ye giderken iyonlaşma enerjisi azalıyor. Burada azalmanın sebebi arkadaşlar Y'nin küresel simetrik olması. iki A grubu elementi de küresel simetrik olduğundan dolayı Y'nin iyonlaşma enerjisi Z'den daha büyüktür. bir doğrudur. iki. Y'nin iyonlaşma enerjisi Z'den büyük olmasının sebebi küresel simetrik olmasıdır. Bunu da söyledik. Bu da doğrudur. üç. T'nin atom çapı, atom yarıçapı X'ten büyüktür. X burada arkadaşlar, T buradadır. Dikkat ediyorsak atom numaraları artıyor. Atom numarası artıyorsa aynı periyottaki elementlerin çekirdek çekimi artacağından dolayı çap küçülür. Dolayısıyla T'nin atom yarıçapı büyük değil küçüktür. Bu yanlıştır. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki C'dir. Soru üç. Pasif metallerden bakır, gümüş, civa yarı soy metaldir. Bu metallerle ilgili hangileri üçü için doğrudur?
bir. H C L ile hidrojen gazı çıkışı ile tepkime verirler. Bakır, gümüş ve civa arkadaşlar yarı soy metal olduğu için oksijensiz asitlerle tepkime vermezler. Dolayısıyla bu yanlıştır. iki. Derişik sülfürik asit ile S O iki gaz çıkışıyla tepkime verirler. Derişik sülfürik asit arkadaşlar bakır, bakır sülfat, kükürt dioksit ve H iki O oluşturur. S O iki ve H iki O diğerlerinde de sabittir. Burada gümüş sülfat oluşurken burada da civa sülfat oluşur. Dolayısıyla bu doğrudur. üç. Kaynama sıcaklığında su ile hidrojen çıkışıyla tepkime verirler. Arkadaşlar bunlar yarı soy metaller olduğu için suyla hangi sıcaklıkta olursa olsun tepkime vermezler. Bu da yanlıştır. Hangisi doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız iki A'dır. Soru dört. Dış basıncın yetmiş santimetre civa olduğu bir ortamda aşağıdaki görseldeki gibi hareketli pistonlu kapta eşit kütlede C iki H altı ve C üç H dört gazları karışımı bulunmaktadır. Başlangıçtaki kütleyi arkadaşlar biz M gram kabul edecek olsaydık, C iki H altının mol kütlesi otuz olduğundan M'yi otuza böldüğümüz zaman M bölü otuz mol C iki H altının olduğunu bulurduk. M bölü kırk dediğimiz zaman da bu kadar mol C üç H dördün molüdür. Burada arkadaşlar C iki H altı ile C üç H dördü oranlayacak olsaydık dört bölü üç oranını bulurduk ki dört birim C iki H altı varken üç birim de C üç H dördün olduğunu buluruz. Buna göre arkadaşlar basınç yetmiş santimetre civaydı. dört bölü üç oranı toplamı yedi bölü yedidir. yedinin dört birimi C iki H altı ise yetmiş santimetrenin de kırk birimi C iki H altı, otuz birimi de C üç H dörttür. Soruya devam edecek olsaydık sabit sıcaklıkta piston aşağı bastırılarak görsel ikideki konuma getirilip sabitleniyor. Başlangıçta hacim dört x ise sonra x konumuna getiriliyorsa hacim dörtte bir oranında azalır. Hacim dörtte bir oranında azalıyorsa basınç da dört katına çıkar. Çarpı dört diyecek olsaydık yüz altmış santimetre civa, çarpı dört diyecek olsaydık yüz yirmi santimetre civa. C iki H altının yüz altmış, C üç H dördün de yüz yirmi santimetre civa olduğu seçenek B'de olduğundan dolayı vereceğimiz cevap da B'dir. Soru beş. sıfır virgül iki mol alüminyum nitrat suda çözünerek beş yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Bu çözelti ile ilgili verilen grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Burada arkadaşlar alüminyum nitrat sıfır virgül iki mol ise Alüminyum sıfır virgül iki moldür. Katsayı üç olduğundan dolayı sıfır virgül altı molde nitrat iyonu vardır. Burada arkadaşlar bir de bir bilgi daha var. Diyor ki beş yüz mililitre suda çözünerek çözelti hazırlanıyor. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül beş o da işte sıfır virgül dört molar. Alüminyum nitrat sıfır nokta dört molarsa alüminyum iyonu sıfır virgül dört molardır. Nitrat iyonu da üç katını alacak olsaydık bir virgül iki molardır. Buna göre arkadaşlar grafikleri inceleyelim. Bir de alüminyum artı üç iyonunun mol sayısını zamana bağlı grafiğini soruyor. Alüminyum artı üç iyonunun mol sayısı ne kadardır, ne kadardır arkadaş? sıfır nokta iki moldür. O zaman başlangıçta sıfırdan başlayıp sıfır nokta iki molda biten bir grafiktir. O zaman bir doğrudur. iki. Alüminyum artı üç iyonu. Alüminyum artı üç iyonun nesi derişimi? Alüminyum artı üç iyonun derişimi ne kadardır? sıfır virgül dört molardır. Sıfırdan başlayıp sıfır nokta dört molara sabit gelen bir grafik. O zaman bu da doğrudur. üçte nit-, nitrat iyonunun mol sayısı. Nitrat iyonunun mol sayısı ne kadardır? sıfır nokta altı moldür. Burada sıfırdan başlamış sıfır ikide bittiğine göre bu nedir? Yanlıştır. Bize hangisi doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki D'dir. Soru altı. Yukarıda verilen olaylardan hangileri egzotermiktir? bir. Suyun donması. Sıvı sudan katı suya geçerken dışarıya ısı verildiğinden burada delta H küçük sıfır yani egzotermiktir. Demirin paslanması arkadaşlar, demirin paslanmasından demir oksit oluşur. Yanma tepkimesidir. Yanma tepkimeleri egzotermik olduğundan bu da doğrudur. Suyun elementlerine ayrışması. Su hidrojen ve oksijen olarak elementlerine ayrışırken bir enerji vermemiz gerekir. Burada delta H sıfırdan büyüktür yani endotermiktir. Bu yanlıştır. Hangileri egzotermiktir dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki C'dir. Soru yedi. Denge tepkimeleri ile ilgili hangileri doğrudur? bir. Karbonat iyonunun konjüge asiti bikarbonat iyonudur. Burada arkadaşlar karbonat iyonu bazik özelliktedir. Bir hidrojen alarak bikarbonat iyonuna dönüşür. Bikarbonat iyonu da asidiktir. Dolayısıyla karbonat iyonunun konjüge asiti bikarbonat iyonudur. Bu doğrudur. iki. Hidrojen florürün konjüge bazı florür iyondur. Hidrojen florür arkadaşlar asittir. Bir hidrojenini verdiği zaman florür iyonuna dönüşür. Bu asitken bu da ne özelliktedir? Baz özelliktedir. E, H F'nin konjüge bazı da F iyonu olduğundan bu da doğrudur.
üç. Bikarbonat iyonu iki denklemde de konjüge bazıdır diyor. Birinci denkleme bakacak olsaydık bikarbonat iyonu arkadaşlar bir hidrojen iyonu vererek karbonata dönüştüğü için burada asit özelliğindedir. Burada arkadaşlar bikarbonat iyonu yine bir hidrojen iyonu verip karbonata dönüştüğü için burada da asit özelliğindedir. Onun için bu yanlıştır. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki. Soru sekiz. Yukarıdaki maddelerden hangileri indirgen olarak kullanılmaz? Bir maddenin indirgen olarak kullanılabilmesi için kendisinin yükseltgenmesi lazım. Eğer ki kendisi yükseltgenebiliyorsa karşısındaki maddeyi indirgediğinden indirgen olarak kullanılabilir. Burada kükürt dioksit. Kükürt dioksit arkadaşlar yükü artı iki artı dörttür. Kükürt dioksit artı dörtten S O üç dediğimiz artı altıya yükseltgenebilir. Yükseltgenebildiği için de indirgen olarak kullanılabilir. Nitrik asit H N O üçtür. Azotun yükü artı beştir. Azot artı beşten daha yüksek değerlik alamayacağından yükseltgenemez. Yükseltgenemediği için de indirgen olarak kullanılamaz. Hidrojen sıfırdır arkadaşlar. Bu e, artı bire yükseltgenebilir. Kendisi yükseltgendiği için de indirgen olarak kullanılabilir. Buna göre hangisi kullanılamaz dediğine göre vereceğimiz cevap A'dır. Yalnız iki. Soru dokuz. Tepkimeleri için standart pil gerilimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Başlangıçta arkadaşlar kurşunun indirgenme yarı pil potansiyeli verilmiş sıfır virgül on iki. Bir de denklem iki ile çarpılmış arkadaşlar. Denklem herhangi bir sayıyla çarpılırsa veyahut da bölünürse E sıfır değeri değişmeyeceği için bu da yine e, eksi sıfır virgül on iki volt olacaktır. ikide arkadaşlar denklem ters çevrilmiş. Denklem ters çevrilecek olursa E'de işaret değiştireceğinden artı sıfır nokta on iki olacaktır. Buna göre arkadaşlar bir eksi sıfır nokta on iki, iki artı sıfır nokta on iki olan B seçeneğinde olduğundan vereceğimiz cevap da B'dir. Sorun. Elementlerin Lewis yapılarından hangileri doğrudur? Hidrojen arkadaşlar bir tane elektronu vardır. Dolayısıyla bir tane noktayla gösteriyoruz. Doğrudur. Klor atom numarası on yedidir. Elektronları yerleştirirsek iki, sekiz, yedi şeklinde yerleştiririz. Son yörüngede yedi elektron vardır. yedi noktayla gösterilir. Bu da doğrudur. Oksijen atom numarası sekiz, iki, altı şeklinde yörüngelere yerleştirirsek son yörüngede altı elektron vardır. altı noktayla gösterilir. Bu da doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç. Evet. Soru on bir. Yukarıdaki alkin bileşiklerinden hangilerinde I U P A C sistemine göre adlandırma yapmak için yapılan karbon atomlarının numaralandırması yanlıştır?
Alkinlerde numaralandırma yaparken üçlü bağın olmuş olduğu karbon atomunun numarası en küçük olacak şekilde numara vermemiz gerekir. Bir de arkadaşlar üçlü bağ ortada bulunduğundan dolayı sağdan veyahut da soldan numara vermek bir şey değiştirmeyeceği için her halükarda da iki ve üçüncü karbon atomları arasında olacağından dolayı bu doğrudur. iki de arkadaşlar karbon atomlarına numara verirken üçlü bağın rakamı küçük olabilmesi için sağdan numara vermemiz gerekir. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde vermemiz gerekir. Dolayısıyla bu yanlıştır. üçte de yine arkadaşlar karbon atomlarına sağdan numara versek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olur. Burada dikkat edecek olursak sağdan numara verdiğimiz zaman üçüncü karbon atomundan üçlü bağ başlarken soldan numara verdiğimizden dördüncü bu karbondan başladığı için bu da yanlıştır. Hangileri yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap iki ve üç D'dir. Soru on iki. Verilen organik bileşiklerden hangilerinin I U P A C sistemine göre adı yanlıştır? Bir arkadaşlar benzen halkasına bir metil bağlandığı için metil benzen olarak adlandırılır. Bir doğrudur. İki arkadaşlar halkalı bir, bir yapıya sahiptir. Halkalı yapılarda siklo eki kullanıyorduk. Kare şeklinde olduğundan dört karbonludur. Siklobütendir. Bu da doğrudur. C'de arkadaşlar üç karbonlu bir halka yapısına üç karbonlu bir halka yapısına bir metil grubu bağlanmıştır ve bir çiftli bağ vardır. Yani halkalık bileşiklerde çiftli bağ varsa çiftli bağın karbonu birinci karbon olmak üzere numara vermemiz gerekir. Ya bu şekilde numara vereceğiz veyahut da bir, iki, üç diye numara vereceğiz. Her halükarda da metil ne olurdu? Üçüncü karbon. Bir metil dediğine göre bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. D'de e, numara verecek olsaydık bir, iki, üç diye devam ederdik. bir, iki, üç tri, brom bağlı olduğundan brom, halkalı olduğundan siklo diyoruz ve altı karbon olduğundan da heksan diyoruz. Bu da doğrudur. Burada da yine birinci ve ikinci karbonla metil bağlı olduğu için bir iki dimetil siklopentan diyoruz. Bu da doğrudur. Hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap da C'dir. Soru on üç. Yapı formülü verilen bileşiklerden hangileri alkoldür diyor. Bir bileşiğin alkol olma şartı arkadaşlar, O H'ın bağlı olmuş olduğu karbon atomunda bir tane hidroksil olmalı ve O H'ın bağlı olmuş olduğu karbon atomu S P üç hibritleşmesi yapmış olmalıdır. Bir de arkadaşlar O H'ın bağlı olmuş olduğu karbon atomunda ikili bağ olduğundan bu alkol değildir. İkide bir tane karbon atomunda iki tane O H olduğundan bu da alkol değildir.
Üçte arkadaşlar O H'ın bağlı olmuş olduğu karbon atomunda bir tane O H bulunup ve karbon atomu da S P üç hibritleşmesi yaptığından dolayı bu bileşik alkoldür. Buna göre hangileri alkoldür dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız üç B'dir.
Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.